Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün radikal kararlar verdik. Diyez'i bıraktık. Diyez'i neden bıraktık hemen kısaca özet geçeyim. Pazara bir item'ı koyuyorum. kırk sekiz saat boyunca çekilmiyor. En son videoda, videolarda yoktu. Helenit almıştım çok ucuza. on beş M gibi bir fiyata. Satış fiyatı yirmi beş otuz M arası koyuyor herkes. Ben gidiyorum yirmi üç M'e koyuyorum, yirmi iki M'e koyuyorum. iki gün boyunca satılmıyor. Yani premiumsuz da pazar olmadan para katlayamayacağımız için pazar yapmamız gerekiyor bir yerde. O yüzden ben oradaki tüm paramı sattım. Ee, G B sitesine ve Vega'da karakterimi artı otuz beşe kasıp burada üzerime yirmi M çekebildim. Yani ne yaptık? Diyez'de kastığımızı Vega'da şu an kullanıyoruz. Şimdi bu yirmi M'le ne yapacağız? Bir tane artı altı M P rek düşünüyorum. Tüm pazarı tek tek gezdim. Bu arada Vega'nın pazarı cidden çok kalabalık. Çok fazla pazar yapan insan var ve slotlarda bayağı bir kalabalık. Ee, şimdi bu parayla artı altı M P R kalmayı düşünüyorum. Tüm pazarı gezdim. En ucuza on sekiz buçuk M'den var. Gidip onu çekeceğim. Sonra çok seri bir şekilde level kasacağız arkadaşlar. Benim Vega'da hedefim yetmiş dokuz level olup J R'lerden Silver Gem almak. Biliyorsunuz oyundaki en, e, kafa yormayan farm J R farmları. Günde iki kere girersek farmlara, e, pardon J R'lere inanılmaz bir gelir elde etmiş oluruz. Şimdi beraber artı altı M P rekimizi alalım. Hemen şuradaydı arkadaş. Evet. Gördüğünüz gibi M P Recovery yüz yirmi atak on sekiz buçuk M. Bunu direkt ben üstüme çekiyorum. iki buçuk M'de kalsın, lazım olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle takalım. Bu arada otuz beş level'a kadar cidden zor kastım. Priest'in şu ezikken kasma olayı çok sıkıntılı ve videomuza devam ediyoruz. Artı altıya fabric set deniyordum. Ee, ilk postadan iki tane geçti. Bunları S T R bastım. İkinci postadan göğüslük geçmedi ama iki tane artı yedi kolluk geçti. Tanesi bir M ediyor. Ee, bir M daha kar yaptık. Güzel oldu. Şimdi bir göğüslük artı altı açıp da, e, basıp devam edeceğim. Daha sonra artı yediye tamamlayacağız zaten. Ve bir parça artı yedi kolluğumuz, dört parça da artı altı fabriğimiz basılmış oldu. Elimizde dediğim gibi artı altı Large Breaker M P, M P Recovery. Şimdi X kasmaya tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arkadaş da şey atıp duruyor, trade atıp duruyor. Ne verecek çok merak ediyorum. Bekliyoruz. Beni G B'ci falan sandı herhalde, anlamadım. Neyse devam edelim.
Kasmaya devam ediyoruz. Bence bu oyunun en iyi silahlarından biri kesinlikle Large Breaker artı altı. Bunun artı yedisi de varmış. Umarım elimize geçer. Hiçbir pot harcamıyorum. Cidden çok iyi. Yani yüz altmış altı yüz yirmi altı potum var ve sıfır masraf çağrıya. Sadece kitaba para veriyorum şu anda. Hızlı hızlı level alıyoruz. Çok hızlı bir şekilde klandan da arkadaş var. Ee, Knight Royale'e girmişti, ölmüş. <laughs> Şimdi geliyor. Kasmaya devam ediyoruz. Tam gaz devam. Ve aradan birkaç gün sonra yeniden oyuna girebildim sonunda. Ee, işten dolayı çok fazla online olamadım. Ee, karakterimi altmış üç level'a kastım. Ee, ve şöyle kısa bir özet geçeyim. Ee, videoda gördüğünüz gibi, e, dün gece bir tane shell'den dört tane Decoration Jewel düşürdük arkadaşlar. Tanesini üç M sekiz yüz elli K'dan sattım. Şu an üzerimizde yirmi M sekiz yüz elli yedi K para var. Görevden gelen, e, yeşil kutu ve B D V'ye girmiştim. Kırmızı kutu gelmişti. Şu an üstümde o. Onu daha satmadım. Bu şekilde, e, bunu biliyorsunuz zaten Press artı yedi fabrik basmıştık. Bir tane de, e, görevlerden aldığımız linenlerden bir tane artı yedi geçti. Onun dışında Old Wizard Staff'ımız var. E, bu da Maradon'daki yaratıklardan düşmüştü. Bir tane de Master Stone düştü. Şimdi tekrar Chaos'a gireceğiz. Sonucu sizinle paylaşacağım. Bakalım kaçıncı olduk. Ve elli altı kill'le sekizinci olduk. Yeşil kutu aldık. Yeşil kutu bu serverda bir M iki yüz K civarı ediyor. Gayet güzel bir para. Devam ediyoruz. Bakalım sıradaki adresimiz ne olacak? Arkadaşlar sekizinciye de kırmızı kutu vermezsin ya. Yeşil kutu vermiyor muydu sekizinci? Yine kırmızı kutu almışız. Neyse, sağlık olsun. Ee, kırmızı kutuların tanesi de yedi yüz elli K arkadaşlar, bilginize. Ve işimiz varken, yemek yerken vesaire böyle boş pazarlar kurmaya çalışıyorum. Nasıl boş pazarlar? yirmi M Large Breaker'ı koyuyorum. İşte bunları koydum yedi yüz elli K'dan. Hani bu atmaktansa en azından sell'de biraz daha fazla para kasabiliriz. Satılıyor zaten. Hani üç tane middle class upgrade scroll'um vardı. Gece bıraktım. Sabah satılmış. O yüzden böyle boş anlarınızda, e, buy atmaktansa, bu atmaktansa sell pazar kurup satmak bence daha değerli oluyor. Hemen kısa bir araya giriyorum. Sizlerden küçük bir ricam var. Lütfen izlediğiniz videolara like atmanız benim için çok önemli. Atarsanız çok sevinirim ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şu anda altmış beş abonemiz var. Videolarımız gün geçtikçe daha çok izleniyor. Daha çok kişiye ulaşabiliyoruz ve sizden tek ricam kanalıma abone olmanızdır. Videoya devam edelim.
Ve güzel bir B D V oluyor arkadaşlar. <clears throat> Kazanıyor gibiyiz şu anda. Hemen bir kürümü alıp A C'me basayım. Ee, son altarı da götürüyoruz sanırım. Ee, yüz kırka beş gayet güzel oynadı takım arkadaşlarım. Hepsine buradan teşekkür ederim. Bir kırmızı kutu daha alacağız. Şöyle biraz sizle oynayalım. Şimdi şuna bir hel atalım. Piri'ye bir atalım. Tamam. Beni kesemez diye düşünüyorum. Evet. Bunun kilini biz aldık. Şöyle bir kendimizi hel kaldırıp şuna hop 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 hop. Şöyle güzel dayandık. Çok iyi. Yine güzel bir B D V arkadaşlar. E, Priest olunca e, boş B D V girmek zor sanırım. Çünkü Priest'i partiye atıyor. Öyle bir algoritması var. E, o yüzden de her türlü oynuyorsunuz. Ama girdiğim hepsini kazandım. Şimdi şunu keselim. Kitabımı bastım. Öyle artık öldü. Evet, B D V bu şekildeydi. Daha da inmezler diye düşünüyorum. dört kişi kalmış karşısı. iki yüz on. Birazdan bitecek zaten. Ee, kırmızı kutumuzu aldıktan sonra tanesi yedi yüz elli K'dan hesapladığımızda bir buçuk iki M iki yüz elli K'da buradan güzel bir gelir elde etmiş olduk. Keşke Kaos'tan yeşil kutuyu alabilseydik, bir beş yüz K kadar daha kar edecektik. Sağlık olsun diyoruz. Devam ediyoruz. B D V'yi bildiğiniz gibi kazandık. Hemen B D V çıkışı bir çakallık yapalım dedik. dört yüz K'dan kırmızı kutu bayı, e, bir M'den de yeşil kutu bayı açtık. Bundan yirmi tane kırmızıdan, on tane de yeşilden açtım. Ya tutarsa diye açtım. Kısa bir, e, mola vereceğim şimdi o yüzden. E, Pusi'de bekleyelim. Umarım atarlar. Atarlarsa güzel olur tabii ki. E, üzerimizde olan yirmi M altı yüz, e, sekiz yüz K'lı şimdi iç takılarımızı alacağız. Old takı avındayız. Bakalım hangi takıları alacağız. E, Belt of S T R'yi üç M'den alıyoruz Trade'den. Hayırlı olsun. Ve şu arkadaştan da man alacağım sanırım. Çok ucuza satıyor. Tanesi dört K kadar bir paradan şöyle yüz tane değil mi? dört yüz K vereceğiz. Hayır. Hayır hayır, adam hile yapmış. Oy, az daha alıyorduk arkadaşlar. Adam da yemeyin bunları diyor. Cidden yemiştim yani. Şu an başımdan aşağı kaynar sular döküldü desem yeridir.
Neyse arkadaşla anlaşmıştık. Dedim adam dört K'dan satıyor. Cidden salaklığıma denk geldi yani, böyle bir şey olamaz. E, tanesi altı buçuk K'dan iki yüz tane mana pot aldık. E, devam edelim. Şimdi diğer takılarımızı dizeceğiz. Pazarda en ucuza bulduğumuz dört M S T R neck alıyoruz. Bakalım şu Rock, e, Rock'u dört M'e koymu, korm, e, konuşamadım. dört M koymuş. Rock'u da alalım. Kaç paramız kalıyor ama? Dur biraz Rock'u biraz düşünelim. Sonra bak. Şu arkadaş e, Rock'u ucuza koymuş. Diğerleri beş M'di. Bundan bir tane Rock'umuzu alalım. sekiz M kadar bir paramız kaldı. Devam edelim. Dün bir e, altmış iki kağıdı almıştım. E, Priest'in Master iki skill'i için. Bugün de <clears throat> onu aldım, sattım bu arada bugün. Bugün tekrar lazım oldu. Şu arkadaşı tutturabilirsem. Bu değil, şu galiba. Bakıyoruz beş M. Ben de e, üç M'e almıştım sanırım. Yanlış hatırlamıyorum. üç M miydi? üç buçuk M miydi? Öyle bir şeydi. beş M'e yenisini çekiyoruz. E, yapacak bir şey yok artık. Çünkü pazarda hiç yok arkadaşlar. Hiç sıfır. Bu para da üstümüzde kalsın. Şimdi Esland'a geçelim. E, Esland'da biraz görevleri yapalım. Şu görevlerimi de vereyim. Arkadaşım verdi. Bu arada Bronze Pre çekiyoruz. Söylemeyi unuttum. Bronze Pre ile devam edeceğiz. Bronze Pre ile farm nasıl? Benim aslında bu Bronze Pre'yi çekme amacım Esland'daki görevlerin iki katı X P vermesi arkadaşlar. Yoksa çok uğraşacağız. Gerektiğinden fazla uğraşacağız. Onlar için bir Bronze Pre çektik. Daha sonrasında da Bronze Pre ile farm nasıl olur? Ben daha önce çok denemedim diye hatırlıyorum. Deneyenler var YouTube'da. Güzel şeyler, e, içerikler üreten var. E, bir bakacağım ben de deneyeceğim. Beraber göreceğiz. Bronze Pre ile farm nasıl para bırakıyor mu? O zaman Esland'a go. Ve uzun bir aradan sonra yetmiş level olduk arkadaşlar. Neler yaptık bu süre içinde? Ee, biliyorsunuz Gold Earring düşürmüştük. Piyasasına bakamadım ama e, int veriyor. Int veren takılar genelde biraz para ediyor. Bunu tekrar kontrol edeceğim. E, beş tane kırmızı kutumuz var. Neden beş tane? üç tane vardı zaten biliyorsunuz. E, ama Bir tane daha B D V kazandım dün gece ve onu çekemedim ve onun ardından gate önüne tekrar pazar kurdum. Bu sefer dört yüz elli K'dan anında birisi attı. Bu da bu şekilde beş tane oldu. Buradan da güzel bir gelir, e, elde ediyoruz. Ne kadar oluyor? Yaklaşık dört buçuk M kadar para geliyor. Gold Ring'den de güzel bir para gelirse çok tatlı olur. yetmiş level olduk. Şimdi S kasmaya devam edeceğiz. İlk hedef Helix skill'imizi açmak. yetmiş iki skill'imizi. Ardından da yetmiş dokuz level olup J R'lerden Silver Gem almak. Tüm etkinliklere giriyorum. Bu videomuz şimdilik bu kadar olsun. Önümüzdeki videoda daha dolu dolu etkinlikler, farmlar yapacağız. Levelimizi kastık ve kasmaya devam edeceğiz. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.